Arkadaşlar, merakla beklediğiniz çekilişin sonucunu açıklamaya geldi sıra. İlk olarak yorumları değerlendireceğim. 1971 görüntülenme almış ve 364 yorum almış. Ben bu yorumlar arasından bazı kişileri seçtim. Arkadaşlar, belirtmek istiyorum ki kopyala yapıştır yapıp bir sürü yorum yazmak size daha fazla şans getirmiyor. Ne kadar yazarsanız yazın sizin isminizi bir kere yazıyoruz. Yani bir şey değiştirmiyor. Bu yorumlara bakarak ve arkadaşlar bazıları ananas pop it, unicorn pop it falan yazmış. Benim pop it tercihlerim bu renkli yuvarlak ya da bu renkli kare veya bu mavi pop it olacaktı arkadaşlar. Bunlardan en çok yorum yapanlardan renkli kare pop it seçildi. Bu sebeple kazanan kişiye renkli kare pop it'i göndereceğiz. En çok renkli kare pop it yazan olmuş. Ve bu çekiliş sonucunda kazanan kişimizi açıklıyorum. Evet, kazanan kişimi arkadaşlar yorumunu yazmış, belirtmiş her şeyini ve yorumlardan bakarak bir sayı söyleyerek biz de seçtik. Kazanan kişi SOASMR arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer bu kişi bu çekiliş videomuzun altına mail adresini yazmazsa yedek bir kişi daha seçtik. Bu kişi de Jindanaz Gemicioğlu. Eğer SOASMR YouTube kanalı cevap vermezse bize, biz Jindanaz Demircioğlu'ya pop it'i göndereceğiz arkadaşlar. Evet, eğer e-mail'e cevap verirse SOASMR kargo dahil, pop it fiyatı dahil hiçbir ücret ödemeden pop it'ini göndereceğiz. Zaten önceden bir kişiye hiçbir ücret ödemeden göndermiştik. Ona da sorabilirsiniz ücret ödeyip ödemediğimizi. Kazanan SOASMR. Kanalımı takip etmeye devam edin. Zaten ilerlediğim zamanlarda abonelerim de arttıkça bu tür çekilişler olmaya devam edecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.